Küçük büyük herkesin yakından tanıdığı ve medyadan takip ettiği şarkılarıyla coştuğu çok ünlü bir sanatçıyla kısa bir röportajımız olacak.
Evet, bakalım bizim sorduğumuz sorulara ne gibi cevaplar verecek ve yeni albümündeki çalışmalar nasıl gidiyor? Bunları öğreneceğiz kendisinden. Eğer merak ediyorsanız işte.
Tam hız gidiyor ama acelemiz yok hiç. Çok.
Peki
Ne zamana peki?
doksan altı.
Of.
doksan altı senin yeni albümünde Bu Kış diye bir parçan var.
Hı hı.
Onu bize birazcık söyler misin?
<laughs> Hayır.
Şu an seslerim aslında falan.
Şu an.
Ee, şu an çok kötüyüm. <laughs> Vallahi. Söylerim biraz sonra.
Tamam.
<laughs>
Ama söyleyeceksin.
Zaten sana e, Türk sanat müziğinden bir parça da söyletmek istiyoruz biz.
Peki kısacık bir şey söylerim. Ha, konser vereyim olmuşken olur
Eğer söylersen.
Vallahi iyi olur
mu öyle şey?
Çünkü
aslında.
Yok. Bir tane seçin.
sen tamam bu kışı söylesin.
Tamam, yeni albüm olsun.
<laughs> Sen tut ben
Evet.
Biz ayrılalım.
söyleyeyim.
Tamam.
<laughs> Ama şimdi nereden çıkardım bunu? Kısacık ama.
Tamam, kısacık söyle.
<laughs> Ben böyle heyecanlanırım.
Canlanmış.
Vallahi konserlerde olduğu gibi değil yani.
Mikrofon tutarsan daha rahat olur.
Yok ben böyle söylerim. Nereden alacağız sesi?
Her yerden olur.
Her yerden al.
Peki. Bana bakmayın, oraya bakın bakayım siz de. Bu kış ne olur sev beni. Geçen yıllar mevsimler feda sana ama yoruldum. Sen de şarkılar söyle bana. Bu kış ne olur iste beni. Erteleme sevgimi, dokun sarıl hisset, duy feryadımı. Sen de şarkılar söyle bana.